Selam arkadaşlar. Bugün süper bir görünmezlik challenge yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorum çok seviyorsunuz. Görünmezlik challenge'da kimler var? Dark Riddle, Wilson amca ve Rod. Şimdi bakalım Saftirik Dark Riddle'dan başlayalım. Ana o ne kıyafetten öyle? Yine hapisten kaçmış bu ya. Polis amca sen bunu hapse atmışsın. Şşt lan Dark Riddle ne yapıyorsun?
Hmm.
Ulan yine var ya uyuşuk uyuşuk tembel tembel dolaşıyor ya.
Sıcak bir hava mı?
Al bakayım sana elmayı.
He?
Kendine gel bakayım.
Ağaçtan elma mı düştü?
Ha, al bir tane daha.
Ha?
Ha.
Kim atıyor ya?
<laughs> Anam.
Kim var? Çık ortaya!
Anam sesim lan görmüyor da sesim de mi duymuyor acaba? Dur bakayım kulağın dibinde bağırayım ona.
Ortaya çık!
Aa şurayı bir açayım. Polis amca. Şş, sen bunu tutuklamışsın ama bu hapisten kaçmış, haberin var mı? Şş, alo kime diyorum ben ya? Al bakayım bunu, bak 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 bir şey söyleyeceğim sana. Oo ayakta uyuyor ya. Bizim polis amca ayakta uyuyor. Şş lan Dark Riddle bana bak. Şş.
Ha?
Buradayım burada.
Nerede?
Sesim duyuyor musun?
Allah, sen ne yaptın ki ya? Niye göremiyorum ben seni?
<laughs> Camı kıracağım bak şimdi hop. Duydun?
Ha? Saklanarak konuşma benimle.
<laughs> Ulan vallahi sırtına çıkarım senin ha. Arkadaşlar görünmezlik ne kadar güzel bir şeymiş ya. Niye daha önce yapmadık bunu ya? Dur bakayım.
Hı?
Dur bakayım. Biraz senin enerjiye ihtiyacın var gel. Al bakayım.
Hı? Aha! Aa!
Ne oldu?
Aa!
Ne oldu bak böyle mi oldu? Ee, ne oldu ne oldu?
Aa!
Ee, böyle mi oldu ne oldu? Ee, lan lan ne oldu?
Aa!
<laughs> Arkadaşlar ne güzel titriyor öyle ya. Evet. Şimdi şuradaki anahtarımızı alalım. Evet. Arkadaşlar çok istiyorsunuz biliyorum. Görünmezlik olayını çok istediniz. Ben de şimdi bütün kahramanlarımızı yaptık. Şimdi Dark Riddle'dan sonra.
Ne istediler ne?
Wilson amcayı tanır mısın? Ha bilir misin ona?
Aa! Aa, bana bir şey atıp durma. Hem görünmüyorsun, göremiyorum seni, yakalayamıyorum.
<laughs> Tepesine çıktım. Aa o görün.
Demek ki senin abonelerin görünmezlik istedi ha?
He he sana işkence edeyim sen.
Görürler onlar şimdi beni.
Seni görünmezlikle deli gibi trolleyeyim diye. Evet şimdi neyi gör onlar neyi görecekmiş?
Beni.
Onlar seni görüyor zaten. Bir tek sen beni görmüyorsun. Senden sonra Wilson amca senin ab şeyin var ya. Abin mi lan o senin? He?
Yok kız kardeşim.
<laughs> Arka... Ulan bunu Wilson amcaya söylemezsem seni var ya. Wilson amca seni bir eline geçirse var ya. Oo, işin bitti oğlum senin. Wilson amcaya kız kardeşim dediğin ha. Bunu söyleyeceğim. Kesin söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Dur bakayım şurayı bir açalım şöyle. <laughs> Ulan, ulan Dark Riddle. Hiç güleceğim yoktu ya. Şimdi şuradan alalım abi sarı anahtarımızı. Evet buradan çıkamıyoruz. Biz de burayı kırarız abi, ne yapalım? Anahtarla kırıveririz. Hop. Gel bakayım sarı anahtar bize lazım. Şuradan şöyle güzel bir atlama yapalım. Lan serseri. Serseri mayın gibi dolaşıyorsun ya. Gel buraya gel.
Ha? Ha? Sesin var, görüntün yok. Neredesin? Bahçedesin, anladık da.
Gel gel. Sen bir sen sen o hapisten nasıl kaçtın bu saftirik haline ya? Al bakayım.
Ha?
A anlat bakayım her şeyi bana.
Ha?
Ne?
Ha?
Tünel mi kazdın? Ne yaptın onu söyle. Buradayım burada.
Ha? Neredesin be?
<laughs> Ya arkadaş.
Allah Allah.
O nasıl bir yürüyüş öyle ya? Ora şey gibi, goril gibi yürüyor ya adam.
Sen nasıl kaçıyorsun Wilson'dan? Ben de öyle kaçtım.
Aa! Bir saniye, bizim taktikleri mi öğrendin? Efsane pro oyuncunun taktiklerini mi öğrendin? Evet arkadaşlar, Dark Riddle bizim taktiklerimizi öğrenmiş bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zilini mutlaka açın, bütün maceradan haberiniz olsun ve video, videomuzu beğenin arkadaşlar. Şimdi evet biz hemen evet şey aç, almamız gerekiyor hemen bir an önce.
Beğensinler tabii, seni görmüyorlar, beni görüyorlar, beni beğensinler.
Aa, ana Dark Riddle ne zannediyor arkadaşlar? Beğenince onu beğeneceğini zannediyor. Sevinsin ya o zaman. Sevinsin gariban ya. Arkadaşlar şu gün şu evimizde kaldığım şu günlerde sevindik, sevinsin gariban ya. Biz de gidelim şuradaki şok tabancamızı bir alalım.
Neredesin? Nereden konuşuyorsun? Nereden bağırıyorsun bana ya? Camlarımı kırıp durma ya.
Senin be Senin beynindeyim şu anda, beyninde.
Zaten göremiyorum seni.
Dark Riddle. Şu an.
Ha, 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 beynimde.
Ne oldu? Hissedebiliyor musun? Beyninden şu an. Evet evet beyninde. Gel bakayım gel. Gel sen bakayım.
Ha, çık beynimden. Çık beynimden.
Dur beyninden çık. Anam beyninden çıkaracağım şimdi seni. Kendimi çıkaracağım şimdi. Lan nereye gidiyorsun? Şş, bana bak. Alo. Dur ben geçeceğim anca. Çekil bakayım saygısız adam.
Ah, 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 bırak beynimi git.
Al bakayım bunu bir. Bak gel.
Bırak beynimi git.
Beynini bırakıp gidemem. Şimdi beni görüyor musun? He, şoku verince olmadı mı ya? Yine olmadı değil mi? <laughs> Biz şuradaki şeyi alalım abi. Kodumuzu öğrenelim ve arkadaşlar evet Dark Riddle'ın o ünlü laboratuvarına gir gireceğiz ama tabii ki oradan Wilson amcanın oraya geçeceğiz değil mi arkadaşlar? Nereye gittin lan? Korktu kaçtı. Şuradan bir tane çatlatırız.
Ah, ah.
<laughs> Ya sen ne güzel titriyorsun öyle ya.
Yapma. Yapma, gıdıklama. Gıdıklama beni, gıdıklama.
Al lan al lan, istemiyorum senin şok tabancanı falan. Biz hemen şimdi kodumuzu öğrenelim bak. Aa, ninja kılıcı var arkadaşlar. Ninja kılıcımızı alalım bakalım. Evet önce ninja kılıcımızı alalım. Kod neymiş abi? kırk sekiz on beş. Evet. <laughs> Gel gel. Şu domates var mı? Elma var mı ya? Doğrayalım gel.
Ha?
Gel salata yapalım gel.
Benim canım salata istemiyor. Çık beynimden.
Salata.
Tatlı yiyeceğim ben, tatlı.
Beyin. Tatlıyı o da olur. Vallahi tatlıyı da keseriz ha bununla. Al lan, istemiyorum senin bıçağını bıçağını şeyini, e, ninja kılıcını. Ben gidiyorum buradan. Hadi bakalım Wilson amcaya söyleyeceğim bir şey var mı? Selam söylüyor musun?
Söylemiyorum. Söyle kız kardeşime selam söyle.
<laughs> Oo arkadaşlar şimdi olaylar kızışır. Çok kötü olacak şimdi. Wilson amca var ya, bunu eline geçirirse var ya. Oo neler yapar düşünemiyorum bile. Evet. Hazır mıyız? Wilson amcanın mekana doğru. Evet geldik. Wilson amca dur bakalım dur. Hemen müjdeyi verelim ona arkadaşlar. Bakalım beni görmeyince ne olacak bakalım dur. Şöyle bir bakalım. Ama emin miyiz bu, bu arada arkadaşlar? Gerçekten görünmez olduğumuza emin miyiz? Dur hemen ona göre etrafa bir bakalım da. Belki hile yapmıştır Wilson amca, görünmez olduğumuzu. Evet iptal şey yapmıştır. Heh, şimdi onu bir çağıracağız bakalım.
Hı?
Gel bakalım Wilson amca.
Evde birisi mi var ya? Aa, tuzak kapanmış.
Wilson amca beni duyuyor musun?
Ha? Neredesin be? Nereden geliyor sesin?
Sana bir şey söyleyeceğim Wilson amca.
Dışarı. Ne ne? Neredesin? Nereye saklandın?
Şu bu Dark Riddle var ya. Şş, gitme gitme dur. Nereye gidiyorsun? Beni oralarda bulamazsın. Al bakayım.
Neredesin?
Allah olmadı.
Allah Allah.
Oo, her yer karıştı abi. Evet, çarşı karıştı. Al bakayım şunu.
Ah!
Ne oldu?
Kim attı? Sen! Sen attın! Sen attın, tamam, tanıdım, sesinden tanıdım.
<laughs> Wilson amca, Dark Riddle var ya, senin hakkında ne, ne dedi biliyor musun? Dedim ki sen Wilson amcayı tanıyor musun lan dedim. O da dedi ki o benim kız kardeşim dedi.
Ha, Scary Teacher mı?
Hayır. Dark Riddle senin için söyledi.
Scary Teacher evet, ben onu beğeniyorum. Güzel bir kız.
<laughs> Güzel bir kız mı? Şimdi hangisine şaşırayım ya? Ya sen beni anlamıyor musun Wilson amca? Kafayı...
Bu kapı niye açılmıyor ya?
Kapı...
Çok hoşuma gitti ya.
Kapının önünde duruyorsun, o yüzden açılmıyor. Allah Allah. Al bakayım şunu. Dur. Ulan amma hızlı kaç.
Ama kardeş demesi saçma yani.
<laughs> Dark Riddle senin kız kardeş olduğunu düşünüyor. Ha? Ben de dedim ki Wilson amca bunu duyarsa seni mahveder dedim ama sen de ba- bayağı şey misin ha? Bu konuda hiç kızmadın ha.
Ne ne olmuş?
Kızmadın hiç Dark Riddle'a.
Niye kızayım ki şimdi?
Çünkü çünkü o sana kız kardeşim dedi. Al bakayım şunu.
Ha, kız kız bana dedi ha.
Hey, sen ne mi uğraşacaksın Wilson amca? Anam beni gördün mü lan yoksa?
Aha, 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 sanki buralardasın.
Çekil. Ver anahtarı.
Vallahi buralardasın hissediyorum.
Ver anahtarı. Anam tipe bak Allah.
Lan bir şey gıdıkladı beni sanki ya.
Çekil şuradan. Çekil şuradan. Hop.
Ne oluyor?
Allah. Lan çekil. Oh. Lan var ya. Wilson amca artık sen benim gözümde bittin ya. Ben dedim ki Wilson amca şimdi var ya ortalığı dağıtır dedim. Gider Dark, Dark Riddle'ın mekanına bas.
Allah Allah! Niye ortada dağıtayım ya? Dark Riddle demiş ki kızsın bana demiş.
Kızsın değil, kız kardeş dedi sana bak. Kız kardeş.
Ne?
<laughs> Yine yeni anladı ha.
Bana mı dedi?
Yeni anladı arkadaş.
Neredesin? Yoksa sen mi dedin?
Ben demedim, ben demedim. Ben der miyim ya Wilson amca? Gel aç kapıyı.
Seni de Dark Riddle'ı da
He. Ne yapacaksın Dark Riddle'a?
kazana koyacağım.
Kazanı mı? Ne yapacaksın? Yemeğini mi yapacaksın? Gel. Gel gel Wilson amca. Al bakayım şunu. Bak ben aranızdaki muhabbet şeye karışmam meseleye. Ama ben sadece elçiyim.
Seni Dark Riddle'ı bodruma gömeceğim.
Gömeceksin mi? Ya bodruma koysan daha iyi olur ya. Niye gömüyorsun?
Koyacağım işte ya, ne gömmesi. O lafın gelişi mecaz mecaz.
Tamam. He.
Ne biçim Türkçem var?
<laughs> Olur Wilson amca. Yardım edeyim mi peki? İster misin?
Ha?
Sen beni göremiyorsun ama.
Odaya mı kaçtın?
He?
Ha?
Aha.
Kaçma kaçma, korktun değil mi?
Nereye gidiyorsun?
Neredesin?
Sen neredesin? Na?
Allah Allah.
Ya sen ne saf bir adamsın ya. <laughs> Ya önünde konuşuyorum. Şöyle kollarını aç beni yakalamaya çalışsana ya. Saftirik. <laughs> Lan var ya. Evet. Wilson amca senden sonra var ya. Nereye gidiyorum biliyor musun? Sen nereye gittin bu arada? Heh. Şurada mı?
Demek ki Dark Hanım bana böyle söyledi ha?
He Dark Hanım. He, ben şimdi onu, onu da ona söyleyeyim. Heh, senden sonra dondurmacı Rod var ya. O da senin neyin oluyordu ya? O da senin kesin akraban ya. Neyin oluyordu senin? Heh.
Dondurmam kaymak mı?
Bacanan mı olur senin? Bacanak mı o?
Eltim.
Eltin mi? <laughs> Eltin, eltiler kız olur ya.
Vallahi kafam karıştı, ben hiç anlamıyorum böyle akraba işlerini ha.
Ya kayınço ya bacanaktır o senin ya.
Baldız mıdır, bacanak mıdır? Enişte midir, yenge midir, teyze midir? Aman kafamı karıştırma.
Ben buldum aldım. Bacanak bacanak. Bacanak o. Tamam anladın?
Bacak mı?
He öyle işte.
Bacak!
<laughs> Şimdi Şimdi bunu da aynı şekilde gider dondurmacı Rod'a söyleyeyim.
Bacağım.
Aa gelir bak seni dondurur, dondurma yapar seni söyleyeyim ha.
Kimmiş o be? Dondurma yapacakmış. Ben gideyim de dondurma yapayım.
<laughs> Sen niye buraya gelip duruyorsun ya? He?
Bak kesin burada bir yerdesin ha.
Dur.
Dur vallahi bak, ağzın kokuyor senin ya. Oho. Dur ağzına süt vereyim ama neyse boş ver şimdi.
Ha?
<laughs>
Ağzımı kokuyor. Oruçluyum lan ben.
Ha ondan mı? Tamam ya, sıkıntı yok o zaman ya. Başımızın üstüne. Evet.
Çok koşturma beni ya. Çık ortaya işte.
Al bunu o zaman.
Bak susuyorum he.
Susuyor mu? Konuşma o zaman. Susuyorsan konuşma.
Hayır susadım yani koşmaktan.
Ha susadın o anlamda yani. He yapacak bir şey yok. Ben sana koş diyor muyum? He? Ben seni zorla mı koşturuyorum bir kere? Allah Allah. Evet arkadaşlar şimdi yavaş yavaş bizim dondurmacı Rod abimizin yanına gidelim bakalım, her şeyi ona da anlatalım bakalım ne diyecek. Bakalım bizim saftirik ne diyecek. Evet arkadaşlar görüşürüz, şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Koştur koştur koştur. Vay geldik. Lan ne kadar hızlı oldu be. Aha odamızda neler var. Oo en sevdiğim tabanca arkadaşlar. Gel ana buraya mı gel? Ana şşt, lan, şşt, şşt, buradayım.
Hmm.
Alo.
Oda, odada yok mu?
Buradayım burada.
Ha?
Şşt, lan Rod. Duyun beni.
Suratıma savaş açıldı.
Suratına savaş mı açıldı? Ulan öyle bir şey mi var? Şş, bana bak bana. Bak sana.
Aa, boynuma da.
Şş, bak yaklaş, sana bir şey anlatacağım gel.
Kim nereden konuşuyor ya?
Karnından konuşacağım, karnından.
Radyo mu açık?
He televizyon açık, radyo açık. Telefonda bir şey açık kalmış, video.
Radyo benimle konuşuyor lan. Aa, bilgisayar açık. Bilgisayardan konuşuyorlar benimle.
Tamam oradan olsun, tamam oradan olsun.
Virüs.
Bak önce Dark Riddle'ın yanına gittim tamam mı?
Aa, virüs bana attı.
Sonra. He evet virüs virüs. Beni virüs zannediyor.
Aa, yeter. Odadan çıktım, atma artık.
Sen Wilson amcanın bacanağı mısın lan? He?
Hı hı.
He. Dedim ki ben dondurmacı dondurmacı Rod dedim, seni yakalarsa seni dondurma yapar.
Wilson kimdi ya?
Donduru dedim. O, o kim lan dedi. O, o kim lan dedi. Alır onu gömerim lan dedi. Bak çok.
Ha, ha.
Hey, bunlar kim lan? Ana bizim kanka ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Aa bu Rod'un şey değil mi lan? Rod'un küçüklüğü bu. Şişko hali. Bu nasıl gelmiş buraya? Aa burada bizim şey var, Remzi var. Oo efsane bir araba. Bu araba nereden geldi? Anam dondurmacı Rod parayı bulmuş. Oğlum Remzi ne yapıyorsun lan? Oğlum bunlar heykel mi lan? Göbeğe bak. Allah Allah. Oğlum şşt lan. Kafayı da takmış kral şeyin tacını. Ana Ayşecik de burada. Oğlum kız kafandaki şeyleri çıkarsana. Ana bizim Ahmet de burada. Hayda. Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum burada ya? Uyuyakalmışlar ha. Şşt Rod.
<laughs>
Bak Wilson amca seni gömecek bir söyleyeyim sana.
Ha.
Hanginiz daha güçlü? Kapıştırayım mı sizi?
Kamyonuma atar gömerim ben onu.
<laughs> Tamam lan bir gün sizi var ya ringi. Aa aklıma bir şey geldi. Sizi bir mekanda kapıştırayım mı lan? He hepinizi. Bütün kötüler bir ara Minecraft'ta bir kapışsın mı, size bir arena yapayım tamam mı?
Ben kaparım, ben kaparım.
Neyi kaparsın? Neyi kapıyorsun ya?
Kapmayı.
Kapışma o değil. Havada bir şey kapışma değil.
<laughs>
<laughs> Elektriği yiyince kendine gelir belki. Evet şimdi seni kamyonete taşıyayım ya şöyle bir. Seni kamyonette dolaştırayım şöyle bir. Lan şşş. Lan bu da var ya saftırık saftırık yine, yine birini kaçırmış orada dondurmuş ya. Evet kim lan bu? Bizim mahalleden biri işte. Evet bunu taşıyamadık abi, ne kadar ağır ya. Evet bunu şimdi bakayım şöyle bir kere daha deneyelim bakalım. Hadi gel hadi bin lan. Hadi bin, seni bedava gezdireceğim hadi. Allah olmadı ya.
Neyse. Anam uyandı.
Hı. Beni, beni neden yerlerde sürüyorsun sen?
Ne oldu, uyandın mı?
Ha?
<laughs> Bu bizim işimiz.
Kirli dondurma mı yiyeceksin yoksa?
Ne? Kirli dondurma mı? Sen misin lan dondurma bir kere? Hadi gidelim bakalım, kampa gidelim bakalım. Orada bakalım karşıma çıkacak mısın? Evet, kampa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Vay be, bu görünmezlik challenge ne kadar hoşuma gitti benim ya. Harika, güzel. Keşke daha önce yapsaydık ya. Allah Allah, şimdi bakalım. Evet. Hava kararmış abi. Lan şu elimdeki şeyler ne biçim gözüküyor ha? Düzelteyim şunları. Oo, ağaç evin orası. Ya biz bu görevi zaten defalarca yaptık arkadaşlar. Şimdi sadece eğleniyor, eğleniyoruz ve bizim Rod'u trollüyoruz. Lan Ayşecik buraya geldin mi sen? Kız. Ayşecik geldin mi buraya? Ana buradaymış bu.
Ne ya? Sen de hep aynı şeyi söylüyorsun bana ya. Git şuradan.
Vallahi bak.
Oturuyorum, ısınıyorum ben burada.
Bak ben de ısınıyorum şu an, havada serin.
Gizlene gizlene ısınıyorum.
Ha. Şşt. Rod gel bakayım.
Heh.
Gel. Gel gel, ayağını sıkacağım senin.
Sen görünmez olduğunu mu zannediyorsun?
Lan yoksa gel buraya gel.
Aa, bak gördüm seni, gördün mü?
Ya bırak ayak yapmayı bırak şimdi. Şş, görsen bana şu an yakalamıştın beni. <laughs> Oo, saydır saydır saydır.
Aa, her yerim, her yerim bir şey oldu be. Bu ne böyle be?
Çok yakışıklı.
Kirpiye benzedim vallahi, kirpiye.
Evet, kirpi oldun, çok yakışıklı oldun ama ha, söyleyeyim. Tipin normalde zaten bozuk.
Dikenlerimi bir atarım sana, görürsün ha.
<laughs> Komik olduğunu zannediyor musun?
Dikenli efsane olursun.
Bence hiç komik değil.
Komiklik yapmıyorum ki.
Ne yapıyorsun?
Korkutuyorum seni.
He, o, o öyle diyorsun. Sen.
Kork benden!
Allah çok korktum. Vallahi çok korktum. Kaçıyorum.
Lan! Dalga geçiyor benimle.
<laughs> Altım ettim, görüyor musun? Hadi takip et oradan.
Korktu zaten.
Saf direkt seni. Şimdi nereye gidelim abi? Sirke gidelim bakalım. Evet, sirkte bir tane abi vardı. Onu uyandırmaya çalışalım bari. Haydi bakalım. Sirke doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet şimdi. Bakayım Rod. Arkadaşlar Rod'u şöyle uzaktan vursak mı ya? Şşt lan, uyandın mı sen? Neyse boşver. Şimdi seninle uğraşamam ya. Şu an acayip eğlenceli bir işler yapıyoruz. Bak uzaktan uzaktan. Oo! Oo, P U B G yapıyoruz şu anda. Hadi bakayım.
Saldırı altındayım yine. Savaş açtılar suratıma.
Kim onlar? Kim? Bir zahmet söylesene, onlar kim? Gel buradayım. Hop. Oo, bir kafadan.
Biz Ahmet mi? Ahmet mi? Aa, Ahmet kim?
Ulan var ya.
Ahmet saldırdı bana.
Ulan bunlar da var ya, duymuyorlar, uyduruyorlar ya. Şşt. Ana. Şşt. Muhsin amca. Muhsin amca uyan ya. Anam bu uyanmıyor. Şşt. Anam elindeki anahtarı. Neyse boş ver ya. Her yeri uyanmadı abi, o kadar sıktık adam uyanmadı ya. Muhsin amca. Bak uzaktan yapacağım arkadaşlar. Oo.
Muhsin?
Muhsin arıyor.
Muhsin?
Oo, uzaktan vurdum. Oo.
Muhsin kim?
Muhsin kim mi?
Muhsin bana ateş atıyor. Ahmet de atıyor.
<laughs> Nereden attım farkında mısın? O kadar uzaktan sıktım ki sana. Şşt, ne oldu? Pilim bitti, ne oldu? Anam her yere kafası olmuş.
Ah, yürüyemiyorum.
<laughs>
Arkama geldi, yürüyemiyorum.
He. Acayip ağırlık yaptı değil mi? Evet arkadaşlar, inanılmaz güzel bir görünmez.
Beynime geldi, beynime, yürüme merkezime geldi.
Senin yirmi merkez, bir de merkezin var senin. <laughs> Arkadaşlar süper harika bir görünmezlik challenge yaptık. Bakalım siz seçin bakalım hangisinde daha çok eğlendin.
Ben görüyorum seni.
Ya bir şey gördüğün yok. Bir kere şu an normalde görsen göremezsin. Gözünde bir sürü şey var şu anda.
Görüyorum.
Biraz zor. O işler biraz zor.
Görüyorum bak, yakaladım seni.
Yakaladım. Ha, buz verdim sana, gördün mü?
He gördüm gördüm, çok çok gördüm. <laughs> Allah Allah. Tipe bak ya.
Ha!
Evet. Bak bir de şarkı söylüyor. Evet. Nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar. Evet, maceramızın sonuna geldik. Başka bir challenge'da kapışmada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın.